Merakla beklediği sürpriz açıklandı. KDV indirimi, detaylarını sizden alalım.
Şimdi tabii bu toplantı aslında ana tema olarak hem yeni ekonomik programın getirilerini anlatmak isteyen hem de bu ortamda yapılabilecek olanların tartışılacağı bir platformu oluşturmak için ilk zemin. Bu toplantının sonunda tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın katılarak gıdada KDV'nin %8'den %1'e indirildiğini açıklamış olması çok önemli. Özellikle gıda enflasyonu şu anda bizim en fazla tartıştığımız konulardan bir tanesi. Oldukça da yüksek elbette. %50'ye yaklaşmış olan bir tüketici enflasyonu var. Bu önlem paketi özellikle gıdadaki enflasyonun aşağı çekilebilmesi için önemli. Biz toplam enflasyon üzerinde 1,5 puan kadar bir etki olmasını bekleriz. Gıdanın toplam enflasyon sepeti içerisindeki payı %20. Buradaki %7'lik düşüş kabaca 1,5 puan kadar enflasyonu aşağı çekecektir. Ancak tabii Cumhurbaşkanı'nın söylediği önemli bir konu daha var. Biz %7 indiriyoruz bunu. Yani 7 puan aşağı çekiyoruz %8'den %1'e. Ancak yine buradaki işletmelerden ve şirketlerden de bir bu oranda daha indirim bekliyoruz dedi. Elbette bunu yakından izleyeceğiz, takip edeceğiz. Aynı zamanda tabii Sayın Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin yapmış olduğu açıklamaların içerisinde şu da var. Biz önümüzdeki dönemde enflasyonla mücadeleyi hem arz yönlü hem talep yönlü hem de beklenti yönetimi açısından bir miktar kırmayı amaçlıyoruz dedi. Bu anlamda bir enflasyonla mücadele timi oluşturulacak. Dolayısıyla bu enflasyonla mücadele timinin yapmak istedikleri de önümüzdeki dönemde oluşabilecek fahiş fiyat artışlarını, gerekçelendirilemeyen fiyat artışlarını denetlemek olacak. Bir de vatandaşların özellikle gıda enflasyonundan daha az etkilenmelerini sağlayabilmek amacıyla gönüllülük esasına dayalı olarak bir mobil uygulamayla bölgelerindeki indirimli ürünleri yakalayabilecekleri bir yine yeni ürünle karşı karşıyayız. Bu da bir mobil uygulama olarak vatandaşların kullanımına sunulacak. Buralarda özellikle tabii yurt dışından gelen çok ciddi anlamda bir baskı da vardı. Enerji fiyatları, doğalgaz fiyatları, elektrik fiyatları, bunların faturalarda da etkisini çok net olarak görmüştük. Buralarda da devletin uyguladığı çeşitli sübvansiyonlar olduğundan bahsetti yine Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati. Kabaca burada 200 milyar lira civarında bir devlet gelirden vazgeçti dedi. Bunun karşılığında da ciddi bir şekilde enflasyonun olması gerekenden aşağıda gerçekleşmesine imkan tanıdıklarını, eğer bunlar yani eşel mobil sistemi ve diğer kalemler uygulanmasa enflasyonun şu anki seviyesinden kabaca 5,7 puan kadar daha yukarıda olmasının söz konusu olabileceğini söyledi. Buralarda bu teşvikler ve sübvansiyonlar belli ölçüde devam ediyor. Ama önümüzdeki dönemde bunun giderilebilmesi için, buralardaki tablonun biraz daha normalleşebilmesi için de özellikle Türk lirasındaki istikrarın sağlanmasının da önemli ve belirleyici olacağını söyledi.
Hem KDV hem enflasyon konusuna değindiniz. Bir de merak edilen, konuşulan bir konuda yastık altındaki altınlar. Onunla ilgili de Bakan Nebati bir açıklama yaptı. Onun da detaylarını sizden alalım.
Şimdi burada uzun süredir yastık altındaki altınların ekonomiye kazandırılması konusu konuşulur ve tartışılır. Bu tartışmaların da aslında daha önce çeşitli ürünlerle bezenmiş şekilde vücut bulduğunu da gördük. Ancak çok fazla başarılı olunamamıştı. Türk halkının bir gerçeği olduğunu söyledi Hazine ve Maliye Bakanı. Dolayısıyla bunun belli noktada ekonomiye kazandırılması hakikaten önemli olacak. Çünkü hem bu tür dalgalanmalara karşı önlem olarak hem de aslında geleneksel bir yatırım aracı olarak Türk halkı altını seviyor. Şimdi burada getirilen yeni yastık altına ilişkin unsurlar nelerdir? Kuyumcuların birer şube olarak kullanılacak şekilde ilk etapta 1500 kuyumcuyla başlayacak. Sonrasında 10.000 kuyumcuya kadar çıkılması amaçlanıyor. Fiziki olarak altınınızı götürüp teslim ediyorsunuz. Götürdüğünüz ve teslim ettiğiniz kuyumculara teslim edilen bu altın bankalara ve kamu bankaları aracılığıyla oluşturulacak olan bir mekanizmayla size altın tarafında da kurda sağlanmış olan, kur korumalı üründe sağlanmış olan imkanların sağlandığı bir yapıya doğru dönüştürülmeye çalışılıyor. Kamu bankalarına götürülüp ve kamu katılım bankalarına götürülüp teslim edilen veya buralardaki hesaplarda tutulan altında eğer bir şekilde vadenin sonuna gelindiğinde altınla verdiğiniz tarihteki fiyatla o tarih arasında bir fiyat farkı oluşuyorsa bu fiyat farkının da karşılanacağı bir ürün bu. Daha önceden de aslında yürürlüğe konulması konusunda çeşitli tartışmalar yaşanmıştı. Şimdi bu ürünün geldiğini görüyoruz. Ayrıca Borsa İstanbul gibi, Takasbank gibi kurumların da devreye sokulduğunu anlıyoruz. Altın transferini doğru şekilde gerçekleştirebilecek mekanizmanın kurulması için de çeşitli çalışmalar var. Sonuçta siz fiziki altınınızı teslim edip arada bu menfaatten faydalandıktan sonra altınınızı geri almak istediğinizde darphane tarafından yeni basım altınlarla altınınızı geri alma şansına sahip olabiliyorsunuz.
Yakın bir zamanda da başlayacak herhalde uygulama. 1 Mart diye de işaret etmişti Bakan Nebati. Ve bir de aslında son başlık olarak da bunu konuşabiliriz. Paketler, yeni kefalet paketi hem esnafı hem üreticiyi birçok kesimi ilgilendiren açıklamalar da bulundu Bakan Nebati. Siz ne söylersiniz?
Şimdi bu paket aslında daha önce Kredi Garanti Fonu Türkiye açısından önemli bir fonksiyon ifa etti. Önce 2017 yılında 250 milyar TL civarında bir büyüklükle, daha sonrasındaysa özellikle salgın döneminde bir kez daha yürürlüğe konulmuştu. Bakanım burada ifade ettiği şey şu: yerindelik denetimi zaten bir süredir kamu bankaları yapıyor. Verilen kredilerin yerine gidip gitmediğine dönük ciddi anlamda bir çaba sarf ediliyor. Şimdi burada yerine gittiğinden emin olunan, Hem yatırımı desteklemek için, hem ihracatı desteklemek için, hem de şirketlerin günlük ihtiyaçlarını karşılayabilecek işletme sermayelerini kapsayacak şekilde toplam 60 milyar liralık bir paket. Burada 25 milyar TL'lik kısmı bunun yeni yatırımları teşvik etmek için kurgulanmış görünüyor. 25 milyar liralık kısmı ihracatı destek paketi, geri kalan 10 milyar TL'lik kısmı ise işletme sermayesi ihtiyacını karşılamak için. Burada özellikle sağlanmış olan yatırım destek paketinde 24 aylık bir ödemesiz dönem var. Ayrıca yine burada azami 96 ay vade söz konusu olacak. KOBİ ve KOBİ dışı şirketler faydalanabilecek. Buradaki hem bankaların uygulayabilecekleri kar payı hem de aynı zamanda bankaların uygulayabileceği faiz oranı limitlenmiş durumda. Buradaki limitler de şunlar, aslında krediler çok uygun maliyetli hale geliyor tabii böylelikle. TLREF yani Türk Lirası referans faiz oranı ki bu %14 şu anda. TLREF artı 1 puanla 0-24 ay arasında sabit kredi kullanma imkanı var. Eğer vade 24 ayın üzerine çıkacaksa orada TLREF artı 2 puanlık bir kar payı kullanabiliyor bankalar. Yani 24 aya kadar 15'e çıkıyor maliyet, 24 ayın üzerinde 16'ya çıkıyor. Bunun üzerine de faiz oranı yine 24 aya kadar değişken olarak %1, yine 24 ayın üzerinde de %2. Yani kabaca çok kafa karıştırmadan şunu söyleyeyim. %16 ile 17 arasında değişen TLREF, Türk Lirası referans faizin üzerine 1 ya da 2 puan eklenecek şekilde kurgulanmış hediye bir kredi paketi bütünü bu. Bu kredi paketleri hakikaten çok önemli çünkü piyasada şu anda ticari kredi faizleri 24 ile 35 arasında değişiyor.